Merhabalar, isminiz Uzi değil mi? Tamam. Yüzünüzde bir şey yok değil mi?
Hayır.
Başlayalım öyleyse. Uzi Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz bana?
Boş konuşmam hiç. Korkusuz yaşarım ve takılırım mahallede.
Çok güzel. Peki ne okudunuz?
Makina.
Makina ne?
Makina.
Makine mühendisliği mi?
Yine dene.
Makine ve imalat mühendisliği?
Hayır. Düştüysen kalk gel kendine.
Ha yok ya, düşmedim ya. <laughs> Sadece cevap almak biraz zor sizden de. Kaça kadar iş yerinde durabilirsiniz?
Yamulana kadar.
Pekala. Sizin yol masraflarınızı şirketimiz karşılayacak. Hangi aracı kullanıyorsunuz acaba?
Helikopter.
Heh?
Pat pat.
Helikopter.
Pat pat.
Ben de daha çok minibüs veya otobüs düşünmüştüm ama tamam, bunu müdürümle konuşacağım. Her şey yolunda gibi, deneyelim öyleyse.
Hayırlısı olsun.
Çok ufak bir sorum olacak. Sizin mesleğiniz neydi tam olarak?
Makinasın makina. Seçim.